Arkadaşlar merhaba. Bugün 7. ünitemiz olan Dreams konusuna giriş yapacağız. İlk etapta Words of the Unit, yani ünitenin kelimelerine bakacağız. Evet, kelimeleri ekranda görüyorsunuz. Yanlarına anlamlarını yazmaya çalışacağım. Evet, ilk kelimemiz believe kelimesi. Believe, inanmak anlamına geliyor. Mesela I believe we will have good days. İnanıyorum ki iyi günler gelecektir. Career, kariyer anlamına geliyor. I hope I will have a good career. Umuyorum ki ileride iyi bir kariyere sahip olacağım. Definitely, kesinlikle anlamına geliyor. Evet, I will definitely do this. Bunu kesinlikle yapacağım. Disease kelimesi hastalık anlamına geliyor. Evet, diğer bir kelimemiz illness. Mesela cancer is a serious disease. İşte kanser ciddi bir hastalıktır. Earn kelimesi kazanmak anlamına geliyor. Earn money diyoruz. Para kazanmak. Bir sonraki kelimemiz exactly. Exactly de yine definitely ile benzer anlamlı bir kelime. Kesinlikle veya tamamen anlamına geliyor. I exactly agree with you. Sana tamamen katılıyorum şeklinde bir cümle kurabiliriz. Excellent, mükemmel anlamına geliyor. Örnek cümle, he is an excellent student. Mükemmel bir öğrenci. He is an excellent doctor. Mükemmel bir doktor şeklinde cümle içinde kullanabiliriz. Bir sonraki kelimemiz expect. Expect, ummak anlamına geliyor. Evet, expect fiil, expectation ise beklenti anlamına geliyor. Evet, bakın expect, ummak, yani bir şeyi beklemek, expectation ise beklenti. What do you expect from future? Gelecekten ne umuyorsun? Ya da what are your expectations from the future? Gelecekten beklentilerin neler? Şeklinde ikisini de cümle içinde kullanabiliriz. Expert, uzman anlamına geliyor. Experts are saying that we should stay home. Evet, uzmanlar evde kalmamızı söylüyorlar. Forever, Daima demek. We will forever be best friends. Evet, daima iyi arkadaş olarak, en iyi arkadaş olarak kalacağız şeklinde bir cümle kurabiliriz. Guess, tahmin etmek. I guess future will be fine şeklinde cümle içinde kullanabiliriz. Hope kelimesi yine bu da ummak anlamına geliyor. Beklemek. I hope you will get better. Umuyorum ki daha iyi olacaksın şeklinde cümle içinde kullanabiliriz. Evet, imagine kelimesi hayal etmek anlamına geliyor. Evet, interpret yorumlamak. Evet, siz de kelimeleri benim ardımdan tekrarlarsanız, özellikle İngilizce söylediğim kelimeleri telaffuz açısından size yardımcı olacaktır. Evet, bir sonraki kelimemiz lie, yani yalan söylemek anlamına geliyor. Evet, örnek bir cümle içinde kullanacak olursak, you should never lie. Asla yalan söylememelisin şeklinde cümle içinde kullanabiliriz. Evet, look after bakmak ya da göz kulak olmak anlamına geliyor. I will look after my brother when my parents are outside. Evet, kardeşime bakmak zorunda kalacağım. Ailem dışarı çıktığında şeklinde cümle içinde kullanabiliriz. Make a guess tahmin etmek anlamına geliyor. Evet, bakın guess ve make a guess şeklinde ikisini beraber kullanabiliriz. İkisi de tahmin etmek anlamına geliyor. Evet, bir sonraki kelime peaceful. Peaceful, peace'ten türeyen bir kelime. Peace, barış, peaceful, barış dolu. Yani daha düzgün bir ifadeyle huzurlu anlamına geliyor. Mesela I live in a peaceful environment. İşte huzurlu bir çevrede yaşıyorum. Evet, bir sonraki kelimemiz predict kelimesi. Predict de yine tahmin etmek anlamına geliyor. Bakın guess ve predict ya da make a guess kelimeleri benzer anlamlı kelimeler.
Evet, prediction da predict'in isim hali. Evet, bu da direkt tahmin anlamına geliyor. Evet, probably muhtemelen anlamına geliyor. Bakın, I will definitely do this dersek bunu kesinlikle yapacağım. Yani bir kesinlik var. I will probably do this dersek muhtemelen yapacağım. Burada bir olasılık var. Receive almak demek. I received an email yesterday. Dün bir e-mail aldım. Yani burada get anlamına gelen bir kelime, almak. Share kelimesi paylaşmak demek. Share a picture, share a comment şeklinde cümle içinde kullanabiliriz. Strange, ilginç demek. I heard a strange noise. Evet, ilginç bir ses duydum cümlesini söyleyebiliriz. Tell a lie. Bakın lie kelimesini görmüştük. Yalan ya da yalan söylemek şeklinde kullanılabilir. Yine tell a lie da yalan söylemek anlamına geliyor. Best friends never tell a lie. Evet, arkadaşlar yalan söylemez. Trick, tuzak demek. Unexpected, bakın expect ummaktı. Expectation beklentiydi. Unexpected da beklenmedik anlamına geliyor. An unexpected event. Evet, beklenmedik bir olay. War, savaş demek. Mesela World War II, İkinci Dünya Savaşı. Evet. Kelimelerimizi anlamlarıyla birlikte tekrar etmiş olduk. Evet. İkinci slaytımıza geçecek olursak. Evet. Burada bir alıştırmamız var kelimeler üzerinden. Evet, alıştırmamıza bakacak olursak Jim ve Kelly arasında bir diyalog var. İlk etapta bunu bir okuyalım. Daha sonra cevaplarını zaten yazılı cevaplarıyla beraber anlamaya çalışalım. What's your for your future? I want to have a family. Definitely you will. Evet, bakın burada Jim Gelecek için hayalin ne şeklinde soruyor. What is your dream for your future? Evet, Kelly de ne diye cevap vermiş? I want to have a family. Evet, bir aileye sahip olmak istiyorum. Definitely you will. Kesinlikle olacaksın. Bakın, definitely, exactly kelimeleri kesinlikle anlamına geliyordu. Evet, ikinci diyaloğa bakalım. I hope the world will be a more peaceful place. Evet, öyle inanıyorum ki, umuyorum ki dünya daha huzurlu bir yer olacak. We should do everything to make it. Evet, bunun için her şeyi yapmalıyız. Üçüncü diyalogumuza bakalım. Do you think I will be successful my career, Mom? Of course you will. You will be excellent doctor. Evet. Burada oğul ve anne arasında geçen bir diyalog var. Evet, başarılı bir kariyere sahip olacak mıyım? Elbette olacaksın. Başarılı, yani mükemmel bir doktor olacaksın demiş. Evet, dördüncü alıştırma. Can I make a guess about your future? Evet, geleceğin hakkında bir tahminde bulunabilir miyim? Go ahead. Buyur. You will be a very famous singer because you have a great voice. Evet, ünlü bir şarkıcı olacaksın. Mükemmel bir sesin var. I hope so. Öyle umuyorum. Thanks. Teşekkürler. I received an invitation from a record company yesterday. Evet, bir şirketten davetiye aldım diyor. Evet, Larry de great şeklinde, mükemmel şeklinde cevap veriyor. Evet, örnek sorularımıza bakacak olursak Ali ve Ted arasında geçen bir diyalog var. Do you have any for your future? Yes, I want to have a university diploma. Evet, cevaba bakacak olursak bir üniversite diplomasına sahip olmak istiyorum demiş Ted. Gelecek için bir hayalim var mı, bir planım var mı şeklinde gelen. Evet, burada cevabımız D şıkkı olacak. Evet, ikinci soruya bakacak olursak Anton works hard at the office. He wants a better in his job. Evet, ofiste sıkı çalışıyor ve daha iyi bir evet, işinde ne yapmak istiyor? Daha iyi bir kariyere sahip olmak istiyor. Evet, burada cevabımız bizim career kelimesi olacaktır.
Evet, bir sonraki slaytımıza baktığımızda burada bir dil bilgisi konusu görüyoruz. Future tense. Evet, future tense'i biz nerede kullanıyoruz? Future tense gelecekteki olaylardan bahsederken kullanıyoruz. Geleceğe yönelik tahminlerde ve anlık kararlarla kullanılıyor. Evet, olumsuz şekli won't'tur. Evet, örnek cümlelere bakacak olursak examples. I will go to London. Londra'ya gideceğim. She won't be rich in the future. They will be here. And will you buy a car? Bakın bu son cümle bir soru cümlesi ve will en başta kullanılmış. Bakın I will go to London bu bir olumlu cümle örneği. She won't be rich in the future. Bu bir olumsuz cümle örneği. Will you buy a car? Bu ise bir soru cümlesi örneği. Future tense'de biz will, won't ve soru cümlesinde will'i başta kullanıyoruz. Peki soru kalıbı olarak ne kullanıyoruz? Onu da tabloda görüyoruz. Bakın next kelimesi next year, next month, next day şeklinde gelecek yıl, gelecek ay ya da gelecek gün şeklinde kullanılıyor. Tomorrow kelimesi var. Later kelimesi var. In 2025 kelimesi var. In 2 days time ve soon kelimeleri gelecek zamanda bize yardımcı olacak kelimeler. Yani cümlenin gelecek zaman olduğunu bu ifadelerden anlayabiliriz. Evet, examples, örneklere bakacak olursak I will graduate from university next year. Graduate from bir yerden mezun olmak demek. Evet, I will graduate from university. Üniversiteden mezun olacağım. Ne zaman? Next year. We will watch a film tomorrow. Yarın bir film izleyeceğiz. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. Will yapısı hakkında. Make positive, negative and question sentences use will. Evet, ilk cümlemizde Harry, buy a car kelimeleri kullanarak olumlu bir cümle yapacağız. Evet, cümlemiz ilk etapta öznemizle başlayacak. Harry. Evet, daha sonra will'i kullanacağımız, yani gelecek zamanlı bir cümle olduğu için will diyeceğiz. Harry will buy a car şeklinde kullanacağız. Evet, ikinci cümlemizde bizden olumsuz bir cümle yapmamızı istemiş. Öznemiz my brother.
Evet, olumsuz cümlede won't kullanıyorduk. Won't be a dentist diyoruz. Evet, üçüncü cümlemiz yine bir olumlu cümle. Evet, they, evet, tenis oynayacaklar. They will play a, pardon, they will play tennis. Evet, dördüncü cümlemiz, evet, burada soru cümlesi yap demiş. Soru cümlesinde yapmamız gereken will'i en başta kullanıyoruz. Will, evet, öznemiz Mr. Penn, get married. Get married evlenmek demek. Mr. Penn evlenecek mi? Şeklinde soru cümlesi yaptık. Evet, beşinci cümlede olumsuz cümle yapmamızı istemiş. We, olumsuz cümlede won't kullanıyorduk. We won't learn Italian. Evet, İtalyanca öğrenmeyeceğiz. Evet, altıncı cümlemiz study medicine. Study medicine tıp okumak demek. Evet, burada tıp okuyacağım diyeceğiz. Öznemiz I. Yine burada olumlu cümle yapmak için will yapısını kullanacağız. I will study medicine. Evet, son cümlemiz John will give party demiş. Burada soru cümlesi yapmamızı istemiş. Evet, soru cümlesi yaparken will yine başta. Will John give a party? Evet, John bir parti verecek mi şeklinde cümle içinde kullanabiliriz. Ve soru cümlesi olmuş oldu. Evet, hemen yanındaki alıştırmamıza bakalım. Look at the list and write which ones you will or you won't do in the future. Evet, burada verilen ifadelere bakmamızı ve 3 tane will, 3 tane de won't'la cümle yapmamızı istemiş. Evet, burada 6 tane aktivitemiz var. Graduate from university, üniversiteden mezun olacağım. Sail around the world, dünyayı dolaşacağım deniz yoluyla. Get married, evleneceğim ya da evlenmeyeceğim şeklinde cümle kuracağız. Get married, evlenmek demek. Write a book, bir kitap yazmak. Have a dog, bir köpeğe sahip olmak. Be famous, ünlü olmak. Evet, ben bunları üçünü olumlu, üçünü olumsuz olmak üzere cümle içinde kullanacağım. Evet, ilk etapta yapmak istediklerimi yazacağım. Evet, ben ne yapmak istiyorum? Mesela ünlü olmak istiyorum. I will be famous. Evet, gelecekte dersek in the future.
Evet, ikinci cümlemiz. Evet, bir kitap yazacağım diyelim. I will write a book. Evet, mesela diyelim ki gelecek yıl, next year şeklinde zaman ifadesi ekleyebiliriz. Evet, son olarak da üniversiteden mezun olacağım diyelim. I will graduate from university. Evet. Gelecekte yapmak istediğim şeyleri yazdım. Şimdi yapmak istemediğim ya da yapmayacağım şeyleri yazacağım. I won't sail around the world. Evet, dünyayı dolaşmayacağım. Evet, ikinci cümlemiz mesela bir köpek sahibi olmayacağım. I will, pardon, olumsuz cümle yapıyoruz. I won't have a dog. Bakın burada have yerine edinmek anlamına gelen adopt kelimesi de var. Onu da söylemiş olalım. Adopt a dog sahiplenmek anlamına geliyor. Burada have yerine adopt kullanılabilirdi. Evet, son olarak da hangi kalıbımız kaldı? Evet, get married. Evet, evlenmeyeceğim şeklinde söyle cümle kuracak olursak I won't get married diyebiliriz. Tabii siz farklı kelimeleri farklı şekilde kullanabilirsiniz. Olumlu veya olumsuz şekilde. Bu size kalmış.